Evet sayın seyirciler, Stüdyo Washington'la devam ediyoruz yayınımıza. Trump tarifelerini konuşuyoruz. Tarifeler sonrasında piyasalar yangın yerine döndü. Trump'ın her açıklaması tabii yakından takip ediliyor. Donald Trump son olarak sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda küresel piyasaları sarsan tarife politikalarından geri adım atmayacağını belirtti. Ama daha öncesinde yapmış olduğu bir başka açıklamada da e, tarifeleri müzakereye açabileceğini belirtmişti. Bu işin e, arkası nasıl e, gelecek? Buna yönelik ipuçlarını almaya çalışacağız. Ekotürk A B D temsilcisi Anıl Sural şu anda bizimle birlikte. Anıl, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler Özlem Zengin. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hem gümrük tarifelerinin biraz detaylarına bakalım seninle hem de bu son açıklamalara bakalım. Ee, ne anlamamız gerekiyor Trump'ın bu son açıklamalarından? Bir taraftan diyor ki politikalarım asla değişmeyecek. Bir taraf, diğer taraftan e, müzakereye açabileceğini tarifeleri ifade ediyor. Bir taraftan Çin'e yükleniyor. Çin işte panikle yanlış adımlar atıyor diyor. Ne söylüyor Trump tam olarak? E, ne anlatmaya çalışıyor? Nasıl anlamalıyız?
Özlem Zengin, Donald Trump ortalığı savaş alanına çevirdi. Amerika'yı, tüm dünyayı. Ardından da Miami'ye, Mar-a-Lago'ya, Florida'ya tatile gitti. Donald Trump bu açıklamayı yaptıktan sonra hemen Florida'ya gitti. Ne açıkladı? Tüm dünya yakından takip etti ve Donald Trump aslında bunu daha önce söylüyordu. Karşılık olarak onlar bize ne uyguluyorsa biz de aynısını uygulayacağız diye. Ama en yakın ismi Ticaret Bakanı bile Trump'ın bu olayı müzakerelerle çözeceğini ve hemen getirmeyeceğini söyledi. Herkes yine yanıldı. Donald Trump ne dediyse o oldu ve bu tarifeleri getirdi. Trump ulusal acil durum ilan etti. Donald Trump dedi ki Amerika Birleşik Devletleri'nde ikili ilişkilerimizde karşılık esas olarak farklı gümrük vergileri ve ekonomik politikaların temel koşullarını göz alınarak biz yeni vergiler getireceğiz dedi. En çok bundan Çin, Tayland, Vietnam nasibini aldı ve bunu ulusal acil durum olarak e, ulusal bir şekilde mücadele edeceğini söyledi. yüzde otuz dört Avrupa Birliği, yüzde yirmi Japonya, yüzde yirmi dört Hindistan, yüzde yirmi altı Güney Kore, yüzde yirmi beş Birleşik Krallık. Türkiye'ye bakacak olursak Türkiye en az düzeyde vergi uygulanan ülke oldu diyebiliriz. Türkiye yüzde onla kaldı. Trump'ın e, ticaret savaşlarına baktığımız zaman aslında şunu e, söylemek istiyor. Amerikan medyasında her ne kadar yoğun bir şekilde karşı çıkılsa da kendisini destekleyen Fox News bile e, Piyasalar allak bullak, e, her yer kırmızı şeklinde dese de Donald Trump şunu söylüyor. Bu bir ameliyattı. Ameliyatta e, kan kayıpları olacaktır. Ameliyat başarılı geçti. Siz bundan sonrasına bakın ifadelerini kullandı. Tam olarak ameliyat tamamlandı. Hasta hayatta ve iyileşiyor. Teşhisimiz hastanın her zamankinden çok daha güçlü, iyi ve dirençli olacağı yönünde. Amerika yeniden büyük yapalım. Klasik bildiğimiz Donald Trump söylemini burada da e, belirtti, açıklama yaptı. Şimdi örnek verecek olursak e, Donald Trump'ın bin dokuz yüz doksan yediden iki bin yirmi dörde kadar A B D'de yaklaşık beş milyon istihdam kaybetti. Yani üretim azaldı ve tarihindeki en büyük istihdam, e, iş kayıplarından birini yaşıyor. Borç ise otuz altı trilyon doları aştı. Sadece borcu ödenen yıllık faiz, sağlık, eğitim, savunma ve ulaşım masraflarından oldukça da yüksek. Şu istatistiği de Donald Trump kullanıyor. iki bin birde dünyada A B D'nin küresel imalatı yüzde otuzlara yakınken bu, e, iki bin yirmi üçte Biden yönetimiyle birlikte yüzde on yedilere kadar düştü. Yani Donald Trump diyor ki dış borç oldukça yüksek. Aynı zamanda da üretime baktığımızda tembel bir Amerika var. Çin'den, Vietnam'dan, Hindistan'dan satın alan bir Amerika var. Çünkü neden? Üretim az, üretim uygun diye. Ama bu tek başına Donald Trump üretimin uygun olmamasını gerektiğini, Amerika'nın da, e, üretim yapması gerektiğini söylüyor. iki bin yirmiden bu yana en kötü gününü yaşadı borsa. Amerikan borsasında kaybın iki nokta sekiz trilyon dolar olduğu bildiriliyor. A B D Başkanı Donald Trump bununla ilgili, e, piyasalar iyi gidiyor, siz merak etmeyin, toparlayacaktır şeklinde bir açıklama yaptı. Daha sıcak yeni açıklama J P Morgan'dan, Amerika'dan yapılan açıklamada küresel çapta A B D başta olmak üzere küresel çapta resesyon riskinin, e, muhtemelen yüzde altmışa çıkardı ve e, yüzde altmış şekilde, e, resesyonun girilmesinin muhtemel olduğunu söylüyor Özlem.
Hı hı.
E, Donald Trump ticaret açığını azaltmak istiyor. A B D'nin Çin, Meksika ve Almanya'ya karşı yüksek ticaret açığını kapatmak istiyor ve Amerikan sanayisini korumak istiyor. Piyasalara baktığımızda kırmızı tablolardı. Sizler bunu aktardınız. Amerikalılar neler söylüyor? Amerikalılar bu durumdan hiç de memnun değil. Bizim de konuştuğumuz sokaktaki insanda, e, üst düzey insanda, e, hepsinin söylediği, kimileri Donald Trump destekçileri diyor ki ben Donald Trump'a oy verdim, Donald Trump'a destekledim ama bu zamana kadar baktığımda hiç de yolunda işlerin gitmediğini görüyorum. Bunu Donald Trump'ın en kısa zamanda düzelteceğine inanıyordum. Kendisi öyle açıklamalar yapıyordu. Ama Donald Trump'a baktığımızda bu öyle bir tablo ortada yok. Donald Trump yüz gününe giderken E, yaklaşık yirmi gün sonra yüz günü olacak. E, bu tamamlanacakken Donald Trump'ı hiç de başarılı görmüyorum şeklinde Amerikalılar açıklama yapıyor. E, bu yüzden e, enflasyon riski oldukça yüksek. İthal edilen ürünlerin fiyatı artıyor ve genel olarak e, tüketicilere bunlar yansıyor.
Hı hı.
Özellikle Çin dememiz lazım. Yayına da girmeden baktığımda Donald Trump yine Çin'in e, ile ilgili açıklamalar yapıyor. Çin'in başarısız olduğunu söylüyor Özlem. E, bununla ilgili diyor ki e, Çin oyunu doğru oynayamıyor. E, Donald Trump yani şunu söylemek istiyor. E, az, az önce sen yayına girerken ne söyledin? Bir müzakere. Yani Donald Trump burada bir müzakere de istiyor. Oyunda oynamak istiyorum derken bir müzakere de istiyor.
Hı hı. Evet, biraz bu e, az önce görüntülerde vardı, izleyicilerimiz de görmüşlerdir. Trump elinde büyük bir e, tabloyla çıktı. İşte kalem kalem hangi ülkeye ne kadar gümrük tarifesi uygulanacak o tabloda yazıyordu. Gümrük tarifelerinin e, detaylarına birazcık bakalım. Bir de bu oranlar neye göre e, nasıl hesaplanmış? Basit basit bir e, matematik hesabı yapılarak aslında, yani açık e, ticaret açığı verdiği ülkeler hangileri diye bakılmış. Sonra bir matematik basit bir hesapla e, bu e, oranlara ulaşıldığı şeklinde yorumlar var. E, nasıl hesaplanmış? E, hangi ülkeye ne kadar gümrük tarifesi uygulanacağı? Sen de, e, detayları aktarır mısın?
Özlem Zengin, aslında ilk olarak şunu söyleyelim. Donald Trump yaptığı açıklamada şunları söyledi. Karşılık esasıyla biz bunu yaptık. Yani siz bize bir vergi uyguluyorsunuz yüzde on. Biz size yüzde beş uyguluyorsak bu adil değil. Hemen bunu yükseltmemiz lazım. A B D karşısındaki ülkeler bize ne uyguluyorsa biz de aynı şekilde karşılık vererek bunu uyguluyoruz. Onun dışında da ülkeler senin de söylediğin gibi özellikle ticaret açığı olan, açık olan ülkelerde Çin başta olmak üzere Vietnam'ın da oldukça yüksek. Onların oranları hesaplanarak bu iki önemli matematiksel olarak durum hesaplandı ve ardından da karşılık olarak hesaplandı. Donald Trump e, geri adım atabileceğinin sinyallerini kesin olarak vermiyor ama kurmayları, özellikle Ticaret Bakanı ve yakın danışmanları şunu söylüyor. Kesinlikle hemen e, ülkelere söylüyor, özellikle Çin başta olmak üzere hemen karşılık vermeyin, büyük bir hata yaparsınız, biraz bekleyin, olumsuz bir karşılık vermeyin. Yani demek istediği e, ortada bir e, barış olabilir, anlaşma olabilir. Siz olumlu adım atarsanız Donald Trump da buna karşılık verecektir şeklinde bir açıklama yapıyor. Ve ek e, vergilere baktığımızda Donald Trump Avrupa Birliği'ni daha önce biliyorsun açıklamıştı ek vergileri yeniden yüzde otuz dört olacağını söylüyor ve bununla da birlikte diğer ülkelerin de vergilerinin daha da artabileceğini söylüyor. Geri adım atılacak mı? A B D'de merak edilen aslında bu hesaplamada Donald Trump'ın karşılıklı gümrük vergisini uygulayacağını ve yıllık mal ticaretleriyle ilgili büyük bir açık var. Bu açığı e, sorunu yapan ülkelerle birlikte tamamlamak istiyoruz dedi. O yüzden gümrük tarifeleri iki önemli etmenden hesaplandı. E, meşhur Beyaz Saray'ın Gül Bahçesi'nde, Rose Garden'da e, ekranlara geliyor. E, biz de takip ettik. Donald Trump eline e, teker teker yazan ülkeleri aldı. Farklı e, kartonlarla birlikte bunları teker teker açıkladı. Yayın başında dediğim gibi e, Türkiye yüzde on, çünkü Türkiye'nin A B D ile olan e, gümrük vergisi karşılıklı esasına dayanıyor ve açığına baktığımızda bu düşük oldu. E, aslında Türkiye için de oldukça önemli bir fırsat. Burada konuştuğumuz Türk iş adamları e, üretim yapan, diğer ülkelerin ihraç eden e, ülkelerle konuştuğunda hem Çin'den hem Vietnam'dan e, kesinlikle üretimi kaydırması gerektiğini söylüyor. Çünkü Özlem, bir ürün yüz dolara geliyorsa Vietnam'dan şimdi yüzde kırk altı olacak.
Evet.
Oldukça e, neredeyse yüzde elli şekilde e, artacak. Bundan dolayı e, diğer ülkeler aranıyor. Türkiye de bunlardan biri.
Evet, şimdi Türkiye e, konusuna gelelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, bu konuyla ilgili açıklamalar e, yaptı bugün. E, Cuma namazı sonrası gazetecilerin e, sorularını yanıtladı. A B D ziyareti e, gündemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Geçen programda seninle konuşmuştuk zaten. Bir kere e, henüz tarihin netleşmediğini bir belirtmiş ama e, gidecek, öyle görünüyor. E, Trump'la e, görüşecek. Gündemdeki konulardan bir tanesinin de e, bu vergi gelişmeleri olacağını e, söylemiş Cumhurbaşkanı e, Erdoğan da. E, Ticaret Bakanı Ömer Bolat da aynı şekilde e, Türkiye'nin tabi olacağı bu yüzde on ilave gümrük vergisinin kaldırılması konusunu ele almak istediklerini sinyalini vermişti. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önce bu konu A B D ziyaretinde görüşülecek, öyle anlaşılıyor açıklamalardan. Ee, hem belki bu konuyla ilgili e, senin ekleyeceğin bir şey varsa onu alalım. Hem de Türkiye için başka riskler var mı bu anlamda bu tarifeler e, noktasında, ona ilişkin değerlendirmeni de alalım.
Özlem, aslına baktığımızda Donald Trump yönetimi önceki yönetimin varken yüz milyar dolarlık bir ticaret hedefi vardı. Biden yönetiminde çok da bunun gerçekleşemediğini, Ticaret Bakanları bile sadece bir kere Washington'da bir araya geldiğini söyleyelim. Ama Donald Trump yeniden göreve geldi ve kendisi göreve geldiğinden bu yana Türkiye ile ticareti arttırması gerektiğini, bunun yükselmesi gerektiğini nereden anlıyoruz? Geçtiğimiz günlerde, dört gün önce A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack kendisi Senato'da onay almak için senatörlerin sorularını yanıtladı ve burada yaptığı açıklamada şunları söyledi. İki ülke arasında yüz milyar dolarlık ticaret hedefi var. Biz buna en kısa zamanda ulaşacağımıza inanıyorum. İki NATO müttefiki ülke oldukça önemli ama enerji ve ticaret anlamında ihya etmemiz, iki ülkeyi kalkındırmamız gerekiyor. Kendisi de yatırım şirketi sahibi olan Tom Barrack, Orta Doğu'da uzun süre ticari ilişkiler yürüttüğünü ve Donald Trump'ın kendisini Türkiye'nin çok önemli bir ülke olduğunu ve o yüzden sen yakın arkadaşımsın, Orta Doğu'da tecrübelisin, bundan dolayı da buraya atadığını söylüyor ve kendisi açıkça şunları söyledi. Başkan Trump ve Başkan Erdoğan'ın ikili bazda yüz milyar dolarlık ortak ticaret hedefine ulaşmak için çalışacağız ve bu hedefe ulaşmanın kolay olacağını belli, inanıyorum. Şu an iki ülke arasında kırk milyar dolarlık bir hacim var ama en kısa zamanda bunu yüz milyar dolara ulaştıracağız. Hedefimiz oldukça önemli ifadelerini kullandı. Baktığımız zaman daha önce de dediğim gibi yüz milyar dolarlık hedef vardı ve Özlem, Biden yönetimine baktığımızda daha öncesinde dediğim gibi Ticaret Bakanları ve diğer bakanlar çok da yoğun görüşmüyordu. Ama Donald Trump göreve geldiğinde hem savunma hem ticaret hem enerji hem de e, aynı zamanda biliyorsun Hazine ve Maliye Bakanları da yakından görüşüyor. Çünkü e, geçtiğimiz haftalarda e, Hazine ve Maliye Bakanları iki ülkenin telefonda görüştü. E, gelecek haftalarda da e, yirmi Nisan'da zaten Mehmet Şimşek Washington'da olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da programı planlanıyor. Daha önce biz de bu tarihlerde geleceğini söylemiştik. Şimdilik bir değişiklik yok ama Beyaz Saray bazen programları kaydırabiliyor ama en yakın zamanda bu görüşme gerçekleşecek ve en önemli konu da ticaret hedefi olacak. E, zaten Mehmet Şimşek de kendisi e, Amerika'da da yansımalar oluyor açıklamaların. Kendisi yaptığı açıklamada e, Türkiye için e, diğer ülkelere e, ek vergilerin fırsat olduğunu söyledi. Bundan dolayı e, Türk Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın da e, Washington'a gelmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı, hatta Enerji Bakanı da bekleniyor. Geçtiğimiz haftada yine aynı şekilde Enerji Bakanı e, Texas'taydı, Houston'daydı. Önemli temaslarda bulundu. O yüzden e, Türk tarafına baktığımızda e, A B D tarafıyla, mevkidaşlarıyla, Trump yönetimiyle birlikte yüz milyar dolara e, hedefine yakın bir şekilde yoğun bir çalışma yaptığını görebiliyoruz. Diğer ülkelere e, yüksek miktarda ek tarifler Türkiye'ye bir fırsat olabilir. E, hızlı bir şekilde bu yüz milyar dolara erişebilirler.
Evet, biraz önce e, tarifelerin detaylarını konuştuk. Neye göre hesaplandığı noktasında e, bilgileri biraz almaya çalıştık senden. E, Trump neden tarife uyguluyor? E, buna baktık. E, üretimi yeniden Amerika'ya çekmeye çalışıyor Trump tabii. E, ama bir taraftan da işte sokak röportajlarında A B D vatandaşlarının e, memnuniyetsizlik ifadelerini de e, aktardın. E, kendi yaptığın röportaj, röportajlardan da bilgiler e, verdin. Şimdi bir de bunun e, evet e, Trump e, tarifeleri açıkladı ama e, misilleme tarafı var. İşte Çin aynı şekilde yüzde otuz dört de karşılık yüzde otuz dört e, misilleme tarifelerini e, açıkladı. Avrupa Birliği'nden de benzer e, noktada açıklamalar gelmişti daha öncesinde. Yani e, bir de bu konudaki görüşünü e, almak istiyorum. Bir de ekonomistler ne diyor A B D'de? E, bu anlamda ekonomistlerin görüşleri e, nasıl yer buluyor e, kamuoyunda? E, Amerika, e, Çin, Avrupa Birliği ve diğer e, ülkelerin misillemelerine hazır mı?
Özlem Zengin, aslında baktığımız zaman kimse bu kadar hızlı Donald Trump'ın e, kararlarına e, beklemiyordu. Dediğim gibi hazır değildi. Çünkü yüz günden sonra belki bazı adımlar gerçekleşecekti. Ama Donald Trump hemen bu adımları bir an önce gerçekleştirdi. Sokaktaki insandan ekonomistlere bu kadar hızlı gerçekleşmemesi gerektiğini söylüyordu. Onlar neyi söylüyor, iddia ediyor? E, bakın e, market, e, borsa kıpkırmızı oldu ve hemen e, negatif bir şekilde yanıtı verdi.
Hı hı.
Çünkü e, bu hemen gerçekleşecek bir şey değildi. Donald Trump'a baktığımız zaman ise bunu hemen müdahale edilmesi gereken bir ameliyat olarak gördü. Onlara tam da karşı görüşte biz bir an önce bunu gerçekleştirmemiz lazım ki yoksa hasta ölüyor. A B D'nin dış borcu milyar dolarlar, oldukça yüksek. Çünkü Donald Trump e, iki yüz bin kişi işten çıkardı Elon Musk'la birlikte ama baktığımızda pek de e, etkisi olmadı ekonomiye. Hatta olumsuz bir şekilde oldu. İnsanlar işsiz kaldı. Ama e, gümrük tarifelerinin oldukça olumsuz etkisi oldu ve e, A B D'de özellikle iş insanlarıyla da konuştuğumuzda kendilerinin Çin'e, Vietnam'a e, dış ülkelerde üretim yaptığını ve onlara bağlı olduğunu söylüyor. İlk olarak e, kendileri etkileniyor. İlk olarak dediğim gibi e, ek gümrük vergilerinde e, on binlerce dolar ekstra ceplerinden verdi. yüz bin dolarlık bir ürün getirirse direkt onun ürünü yüz elli bin dolar oluyor, artıyor. Diğer yandan da e, söyledikleri durum şu: bir ürünü getirdiğimizde yüz dolara sok sattığımızda artık yüz elli dolara satacağız. Çünkü hem kâr marjı hem e, maliyetler buraya gelmesi ve en önemli kalem şu an ek gümrük tarifeleri oldu. Mesela Çin'e yüzde kırk altı, o yüzden iş insanları burada e, üretim yapmayanlar, diğer ülkelerden özellikle Çin'den getirenler e, kara kara düşünüyor. Çünkü biz bu maliyetleri tüketiciye yansıtacağız diyor. Diğer yandan baktığımızda tüketiciyle konuştuğumuzda tüketiciler de belli bir şekilde alım yapacaklarını ama diğer yandan alımlarını, e, harcamalarını azaltacaklarını söylüyorlar. Çünkü özellikle televizyon, beyaz eşya, e, araba, e, Özlem, araba özellikle Amerika'da oldukça önemli. Çünkü tekerlekler üzerinde herkesin kullandığı bir durum. Neredeyse e, her evde e, üç dört araba var ve baktığımızda yeni araba almak isterseniz ülke fark etmeden e, Amerika'da üretilmiyorsa direkt olarak yüzde yirmi beş vergiyle e, gelecek. E, yani Amerikalılar otuz bin dolar alırken bunlar otuz beş bin, kırk bin dolarları bulacak. İkinci el piyasasında etkileyecek. E, Donald Trump göreve başladığında şöyle bir açıklama yapmıştı. Bütün Amerikalılar a-, araba alacak ve onları çok düşük maliyette alacak. Ama konuştuğumuz Donald Trump destekçileri bile bundan memnun değil.
Hı hı.
Araba fiyatlarını dahi, e, etkileyecek. Diğer fiyatlar da oldukça yüksek. Zaten market fiyatları koronavirüsten beridir oldukça yüksek. Biden döneminde de yüksekti. Diğer önemli kalem ne Özlem? E, benzin fiyatları. Benzin fiyatları galonu şu an baktığımızda yani yaklaşık dört litresi genel olarak Amerika'da üç dolarlarda. E, Biden döneminde, e, Biden'ın son zamanlarında bu iki nokta üçlere, iki nokta beşlere dahi düşmüştü.
Hı hı.
Ama Donald Trump göreve başladı. Bunu yeniden düşüremedi. Ekonomistler de sokaktaki insan da kaygılı. Bununla ilgili nasıl bir adım atacağını, e, en azından diğer ülkelerle birlikte işbirliği yaparak bu vergileri azaltma ya da diğer ülkelerle birlikte geri adım atmasını umut ediyorlar. Donald Trump, e, yeri geliyor geri adım atıyor ama bu konuda biraz da zor adım atacağı benziyor. Çünkü Çin de kılıçları çekmiş durumda. Çin'de, e, sert açıklamalar yapıyor. Donald Trump'la onunla ilgili zaten yayına girmeden baktığımda Çin oyunu iyi oynamıyor, e, kendileri hata yapıyor şeklinde bir açıklama yaptı.
Evet, e, bu arada az önce Elon Musk'ın da ismi geçti. E, onunla ilgili de e, Trump'ın yeni açıklamaları olmuş. A B D basınında Musk'ın e, istifa edeceği, Hükümet Verimliliği Departmanı'nın başındaydı Musk. Çok sayıda işten e, çıkarmanın sorumlusu olarak görülüyordu. Bu arada Musk'ın Tesla'sında da çok ciddi kayıplar var. Piyasalar yangın yeri, Tesla da aynı şekilde. E, özellikle Tesla'daki bu e, kayıpların da e, etkili olduğu ve Musk'ın istifa edeceği noktasında söylentiler vardı. Bu soru Trump'a da e, sorulmuş. Musk istifa edecek mi? Ne dedi Trump son açıklamalarında?
İki yakın dost, birisi A B D'nin en önemli, yüksek şekilde göreve gelen lideri kırk yedinci Başkan Donald Trump, diğeri ise dünyanın en zengin insanı Elon Musk. Aslında biz Donald Trump seçildikten sonra değil, öncesinde de yayınlarda aktarıyorduk. Bu ikilinin dostluğu pek de uzun sürmeyeceğe benziyor. Çünkü yakın karakterler, ikisi de ön plana çıkmak istiyor. İkisi de oldukça zengin. Her ne kadar yakın dostlukları olsa da bir yanda sıkıntı yaşayacaktı. Ve Donald Trump Musk'a yol verdi gibi gözüküyor. Nasıl biz bunu anlıyoruz? Beyaz Saray'da yakın kaynaklarına Donald Trump'ın yaptığı açıklama: merak etmeyin, rahatsızlıklarınızı biliyorum. Elon Musk yakın zamanda sadece uzaktan gönüllü olarak beni destekleyecek. Bu kadar çok Beyaz Saray'a gelmeyecek. Hükümet Verimliliği Bakanlığı'nda zaten iki kişi, biri Elon Musk, diğeri de Vivek Ramaswamy'dı. İkisi birlikteydi. Sadece tek kişi idare edecek. Zaten öyle bir bina da yok. Yani Washington'a gelseniz Hükümet Verimliliği Bakanlığı ya da Başkanlığı ikisi de kullanıyor. Neresi deseniz öyle bir bina da yok. Elon Musk'ı sürekli biz Beyaz Saray'da görüyorduk ve e, özellikle yakın çevresine yaptığı açıklamada e, şunları söyledi. E, Elon Musk yakın zamanda gidecek. E, sadakati her ne kadar önemsesem de e, kendisi rahatsız ediyor Cumhuriyetçi seçmeni bile. E, bundan dolayı böyle bir açıklama yaptı. Her ne kadar sözcüsü e, geçiş sürecinde tamamlaması gereken Elon Musk'ın işler var, E, görevde kalıcı açıklama yapsa da e, genelde e, haberler doğru çıkıyor. E, yakın zaman içerisinde zaten son zamanlarda biliyorsun daha önce Elon Musk oğluyla birlikte geliyordu, helikoptere biniyordu. E, zaten e, Tesla'da satın almıştı Donald Trump.
Evet.
E, ama e, son haftalarda çok da Beyaz Saray'da görmüyoruz. E, Elon Musk bu konuyla ilgili neler söyledi? Kendine ait e, yine her zaman yaptığı platformdan bununla ilgili fake news, yani yalan haber dedi Elon Musk. E, bu doğru mu yalan mı haber e, yakın zaman içerisinde göreceğiz. Ama Washington'daki e, hava ve Donald Trump'ın Beyaz Saray'daki kurmaylarına söylediği e, durum yakın zaman içerisinde Elon Musk'la Donald Trump'ın yolları ayrılacak. E, Elon Musk istifa edecek, görevden affını istiyor gibi görüyoruz.
Evet.
Ama e, Donald Trump pek de e, zaten kendisi uzun çalışacağı benzemiyordu. E, yakın zaman içerisinde yol verdi. Bu kadar da çabuk beklemiyordu gözlem.
Çok teşekkür ediyoruz Anıl Sural verdiğin bilgiler için.
İyi yayınlar, iyi hafta sonu.
Teşekkürler, iyi hafta sonları. Sayın seyirciler, bu bölümü de nokta